Selamlar Her Şeyin bir yerlisi. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diğer ucunda Renç var. Takas sezonunu pazartesi günü açtık. İlk reaksiyonları yine Her Şey NBA'den almaya hazır olun.
Aynen öyle. Ve dün yayınlanan Pazar Keyfi'ni izleyenler zaten bu dev takasın, Lakers Schröder takasının ilk bizden duymuş olacaklar. Çünkü yaklaşık bir 5 saat önce takas açıklanmadan biz haberini yapmıştık. Ondan sonra takas açıklandı. Takas döneminde acayip işler yapmaya devam edeceğiz Dono ile. İlk reaksiyon videoları gelmeye devam edecek. İlk takasımızı değerlendirerek başlayalım. Hazırsak başlıyoruz.
Evet, burada kesinlikle önce takasın detaylarına bakmamız gerekiyor tabii ki de. Lakers'ın hep elinden çıkaracağını düşündüğümüz Danny Green takasın birinci gününü bitiremeden <laughs> takımdan gitti.
<laughs> Aynen öyle.
Danny Green artı bu draftın 28. seçim hakkına karşılık Thunder'dan Schröder Lakers'a geliyor.
Aynen, Dennis ve Dennis Schroeder'ın peşinde koşan aslında birçok takım vardı. Ve bu takas üzerinde Lakers ve Thunder artık prensip anlaşmasına vardılar. Pazartesi takas sezonu açılmasıyla takas resmiyet kazanıyor. Takasta draft hakları da olduğu için takasın tamamlanması için draftın bitmesi gerekiyor. Yani Perşembe sabahı Schröder Lakers formasına kavuşacak.
Evet, istersen burada biraz kontratlara bakarım. Hem Danny Green'in hem Dennis Schroeder'ın kontratının son senesi ve kontratlar birebir eşleşiyor neredeyse.
Aynen.
Çünkü Danny Green bu sezon 15.4 milyon kazanacak. Schroeder 15.5 milyon kazanacak. Ancak senin dediğin gibi 28. draft hakkı, onun da tabii ki de bir maaşı olacak. 2 milyon dolar civarında olacak bu maaş. Ve bu takasın ardından Lakers biraz da esneklik kazanıyor. Çünkü 2 milyon dolar ekstra yer açtılar şimdi. Ve mid-level exception'ı 9 milyon dolara kadar çekebilecekler.
Aynen öyle.
Bunu da kesinlikle kullanmalarını bekliyoruz ve kullanabilecekleri bir isim de önceden de bahsettiğimiz Serge Ibaka.
Aynen, kesinlikle öyle. Çok çok önemli bir detay. Serge Ibaka'nın da etrafında koşan bir sürü takım var. Ve Lakers'ın biraz daha o maaşı yukarıya çekmesi belki Serge Ibaka hamlesi için çok önemli olabilir. Bunun dışında Schroeder'ın son senesinde olmasına rağmen Lakers'ın Schroeder'ı uzun süreli düşündüğünü de biliyoruz. Yani bu son senesinde olmasına rağmen Lakers kontrat uzatacak ve gelecek Lakers takımlarının da önemli bir parçası olacak Dennis Schröder. Biraz takasın Lakers cephesine bakarak başlayalım. Tabii Lakers için muazzam bir hamle. Yani haftalardır Lakers takas sezonunda hep Danny Green'in elden çıkarması gerektiğini söylüyorduk. Ve karşılığında Dennis Schroeder'ı alarak bunu elden çıkarmak gerçekten müthiş bir hamle oldu. Rob Pelinka'yı burada tebrik etmek gerekiyor abi.
Kesinlikle, çünkü Schroeder takıma geldiği gibi takımın en önemli 3. skoreri olacak.
Aynen.
Yani hem kenardan gelebilir hem ilk 5 çıkabilir. Lakers için bence çok önemli bir hamle. Çok joker bir hamle oldu bu. Ve yani Thunder'daki rolünü ben burada da göreceğimizi bekliyorum. İlk 5 çıkacağını hemen sezon başında düşünmüyorum ama tabii LeBron'un dinleneceği maçlarda ilk 5 oyun kurucu çıkabilir. Ve burada şunu da hatırlamak lazım. Maç başına 1.93'lük isabeti buluyor Schroeder ve Lakers o gereken spacing'i verecektir bence. Ve bu off-season'da da şutör yardımı gerektiğini söylemiştik Lakers'a. Ve Schroeder hamlesinin ardından Lakers'ın da Rondo'yu büyük ihtimalle tutmayacağını düşünüyoruz.
Aynen, kesinlikle. Zaten Rondo'yu ellerinde tutamayacaklarını biraz daha anladıkları için yaptılar bence bu hamleyi. Çünkü Rondo'nun da peşinde koşan bir sürü takım var. Los Angeles Clippers bunlardan bir tanesi. Yani Rondo Lakers'a verdiği önemli şey o bench'ten geldiği anda, takıma girdiği anda, sahaya geçtiği anda o takıma restart atan, resmen bir enerji patlaması veriyordu. Ve o kıvılcımı yine Dennis Schroeder'la yakalayabilecekleri kesin yani. Dennis Schroeder bench'ten gelse bile minimum 30 dakika oynayacağı için o enerji çok daha istikrarlı bir şekilde sahada olacak. Burada asıl soru Danny Green'in rolü ve yaptıkları ne kadar özlenecek Danny Green'in. Yani Danny Green'i tabii finallerde çok yerden yere vuruldu Danny Green. İsmi biraz lekelendi. Ama savunmadaki rolü çok önemli Lakers savunmasında ve yardım savunmasındaki aktifliği Lakers'ın başarılı savunma yapmasındaki nedenlerden bir tanesi. Ve bu özlenebilecek karakterlerinden bir tanesi olabilir Danny Green'in. Fakat Dennis Schroeder'ın da geçtiğimiz sezon Oklahoma City Thunder'da çok iyi bir savunma oyuncusu olduğunu da hatırlatmak gerekiyor. Savunmada çok iyi işler yaptı ve yeri geldiğinde kendinden büyük, kendinden uzun oyuncular karşısında da o hustle yönüyle gayet iyi varlık gösterdi savunmada Dennis Schroeder.
Evet ve burada Schroeder'ın dışında da hemen ilk haberlerde gelmeye başladı. Danny Green gittikten sonra onun yerine kim gelebilir tarzında. Ve bizim de bahsettiğimiz bir isimdi. Wesley Matthews öne çıkan ilk isim oldu burada.
Aynen öyle.
Çok güzel bir hamle olur. Çok yerinde bir hamle olur. Hatta Lakers ne yapmalı programında da söylüyorduk. Düşünsene Danny Green'in yerinde Wes Matthews'un ilk 5 çıktığını. Ve bu da Lakers'ın aklında, Pelinka'nın aklında bir hamle.
Tabii Wesley Matthews etrafına düşünmelerinin sebeplerinden bir tanesi de hani dış şut, o Danny Green'in getirdiği dış şut tehdidini nasıl kapatacak olmaları. Danny Green geçtiğimiz sezon üçlükten maç başına 1.8 isabet bulurken %36.7 yüzdeyle oynadı. Dennis Schroeder'a baktığımızda, yani Dennis Schroeder dış şut tehdidi olarak anılmasa da onun rakamlarına baktığımızda maç başına 18.9 sayı, 4 asist, 3.6 rebound ile oynarken maç başına 1.9 üçlük buldu ve %38.5'la isabet buldu. Yani hem Danny Green'den daha fazla üçlük buluyor hem de daha isabetli buluyor. Bunların dışında Catch and shoot pozisyonlarına baktığımızda Danny Green %36.2, Schroeder ise %41 gibi muazzam bir yüzdeyle oynuyor. Yani bu Danny Green'in çok iyi bir dış şutör olması ve seneler boyunca kariyerini bunun üzerine kurmuş olması ve Dennis Schroeder'ın pek bunun üzerine kariyer kurmamış olması burada bir yani Dennis Schroeder'ın hiç üçlükle alakası yokmuş gibi bir algı da yaratabilir.
Düşünmemek lazım, evet.
Fakat aynen öyle bir durum yok kesinlikle.
Evet, bir de çok enteresan ve biraz da spesifik bir istatistikle de karşılaştım bu Schroeder'a bakarken. Kenardan gelip NBA tarihinde 18 sayı, 4 asist, %45 saha içi isabeti, %35 üçlük üstüne çıkan ilk oyuncu da Dennis Schröder.
Aynen öyle ve henüz 27 yaşında. Yani bunu da belirtmek lazım. İşte Lakers'ın önümüzdeki senelere biraz daha odaklandığını görmek açıkçası Lakers yönetimi için de çok keyif verici bir şey olsa gerek. Genel olarak baktığımızda Lakers cephesini kapamak gerektiğinde Lakers için gerçekten muazzam bir hamle diyebiliriz bu arada.
Evet, yani Pelinka hiç gecikmeden tetiği çekti burada ve çok önemli bir hamle yaptı. Biraz Thunder cephesine bakalım. Thunder'da biliyorduk zaten yaprak dökümlü olacağını. Koçu değiştirdiler. Geleceğe daha fazla yatırım yapacaklarını söylediler. CP3'nin gitmesini bekliyoruz. Schroeder gidecektir diye düşünüyorduk. Schroeder gitti bile ve Gallo'nun da kontratı bitti. Onun da başka takımlara gitmesini bekliyoruz. Ama benim aslında biraz şaşırdığım nokta da Schroeder karşısında yani daha iyi bir paket belki bulabilirlerdi düşünürsen. Yani Danny Green'in expiring kontratını alıyorsun ve sadece 28. draft hakkını alıyorsun. Enteresan yani. Özellikle Thunder'ın neler kaptığını <laughs> takaslarda biliyoruz. O yüzden beklentilerin biraz altında bir paket oldu benim açımdan.
Aynen, ben de %100 katılıyorum. Yani Thunder cephesine baktığımızda yılın 6. adamı ödülünü hak eden isim Dennis Schroeder'dı bence zaten geçtiğimiz sezon. Ve ona karşılık sadece hani Danny Green'in biten kontratı senin de dediğin gibi ve 28. Draft hakkı yani bana da çok düşük geldi açıkçası Dennis Schroeder için. Fakat hani Dennis Schroeder'ın takasıyla beraber şimdi Chris Paul da takımdan ayrılacak. Danilo da takımdan ayrılacak. Danilo'nun peşinden Mavericks ve Heat'in de koştuğu söyleniyor. Bakalım Sam Presti karşılıklarında draft haklarını dizmeye takır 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 devam ediyor.
Evet ve draft hakları demişken çarşamba geceki draftta hem 25. hem 28. draft hakkı ellerinde olacak ilk turda. Ve şunu da hatırlatmak lazım abi. 2020 ve 2026 sezonları arasında bu Thunder takımının tam tamına 16 tane birinci tur draft hakkı olacak.
<laughs> Çılgınlık.
Yani maşallah gerçekten inanılmaz bir şey. Böylelikle reaksiyon <laughs> videomuzun sonuna geldik. Sizce Schroeder nasıl bir hamleydi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese basketbollu haftalar.
Sevgiler.